Sığacık, milattan önce binli yıllara uzanan tarihiyle Antik Teos kentinin bir parçasıydı. Teos, şarap tanrısı Dionysos'a adanmış, zengin ve önemli bir liman kentiydi. Kalenin yapımında Teos'tan getirilen taşlar kullanılmıştır. Osmanlı dönemi ve kale, bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferi için stratejik öneme sahip bir sığınak olarak görülen Sığacık'a, Bahriye Komutanı Parlak Mustafa Paşa tarafından bir kale inşa ettirildi. Bu kale, Sığacık'ın adı gibi sığınak olmuştur. Sakin Şehir, Cittaslow. iki bin dokuzda Seferihisar'ın Türkiye'nin ilk Cittaslow, Sakin Şehir unvanını almasıyla birlikte, Sığacık'ta huzurlu ve geleneksel dokusunu koruyan bir tatil beldesi olarak ün kazandı. Günümüz, bugün Sığacık, daracık sokakları, tarihi taş evleri, limanı ve her pazar kurulan üretici pazarı ile ziyaretçilerini ağırlayan sakin ve otantik bir Ege kasabasıdır.
Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Seda'yla beraber güzel geziyoruz.
Merhabalar.
Neredeyiz?
Sığacık.
Sığacık'ta, Seferihisar'a bağlı. Hemen kale içine gireceğiz. Kale içinin güzelliklerini, evlerini, o eşyalarını, takılarını çekeceğiz. Hemen ileride böyle.
İlgimi çeken çok şeyler var.
Evet.
Söyleyeyim.
Hadi hep beraber gezelim. Merhaba abi. Sen daha önce geldin mi Selda buraya?
Gelmiştim bir kere daha geldim.
Bir kere daha geldin. Evet. Gerçekten buranın evleri harika. Şöyle bir göstereyim. Şöyle göründüğü gibi bakın.
Restoran bence de.
Yukarıdan başlıyor. Aşağıya kadar gidiyor. Takıcılar bol. Şöyle. Sağ ol abi.
Tamam. Burayı siz bakıyorsunuz galiba, değil mi? Kredi kartı geçiyor mu? Yardımcı oluruz. Biz çekim yapıyoruz da.
Aslında en güzel ev şu Selda. Şurada otur istersen bir görüntü alayım. Harika bir pembe bir ev. Evet. Nasıl hissediyorsun kendini? İyi.
Çok hoş, çok güzel.
<laughs>
Evet, Burak'dan olur inşallah.
Arkadaşlar böyle. Evet. Haydi bakalım. Şu sokağın güzelliğini görüyor musun? Gerçekten çok güzel bir sokak. Evet arkadaşlar, gerçekten hava sıcak. Kimse yok değil mi Seda? Sıcak dedim yani otuz altı otuz yedi derece var. Şöyle evler var bakın. Eskiden Yunanlardan kalma. Gördüğünüz gibi bir çarşı koskoca. Evet, aşağı doğru ilerliyoruz. Şöyle sağlı sollu kahveler. Çok güzel bir dekorasyon yapmışlar.
Arkadaşlar böyle börekler, tatlılar var.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Sağ ol.
Mezeler.
Mezeler var, değil mi?
Kuru köfteler.
Ee,
Yo, dolma mı köfte mi?
dolma.
Dolma efendim.
Dolma değil mi?
Kabakçı dolması.
Ne kadar onun porsiyonu?
Aa, kabak.
Porsiyon iki yüz elli T L abi.
Güzel.
sekiz adet geliyor. Yarım porsiyon da verebilirim.
Bunlar ne böreği? Pa- patlıcanlı mı?
Abi sade patlıcanlı var, ıspanak peynirli var, kıymalı var, peynirli su böreği var.
Kilosu ne kadar onun?
Kilo var altı yüz T L abi. Birazdan iki böreğim daha gelecek.
altı yüz.
El açması tabii.
Hepsi helal şimdi.
Vallahi ben onlardan yerim.
Bunun kilosu mu altı yüz lira?
Abi böreklerin kilosu altı yüz abi. Yaprak sarmam altı yüz, bir de tatlılarım altı yüz.
Ha, buna şey.
Diğer ürünleri porsiyon olarak geliyor.
Porsiyon olarak veriyorum.
E burada şey yaparız ya olmazsa.
Aynen.
Ha, değil mi? Azar azar.
Evet. Bu salçalı o sade mi?
Efendim?
Arkadaki.
O kabak çiğ dolması, bu da kuru biber.
Ha, tamam.
Ha, kabak şeymiş olmuş.
Kabak şuymuş biliyor musun?
Hmm.
Ondan dedim. Ben ondan
Evet efendim, sarı olan.
Dönüşte gelsin.
yerim.
Tamam. Sağ ol abiciğim. Arkadaşlar şöyle de bir otel yapılmış. Kafe otel. Gerçekten çok güzel bir desen yapılmış. Ev tertemiz. Harika. Arkadaşlar şu kapı da çok güzelmiş. Çekmeden geçemedim. Güzel.
Sağ olun. Hadi.
Nasıl abi? İyi misin?
İyi vallahi idare ediyoruz.
Lokum, lokum değil mi? Lokum.
Evet.
Şekerleme. Öyle.
Lokum, kolonya.
Yunanistan'dan mı geliyor?
Yok canım, neyin nesi buradandır ya.
Efendim?
Ama Yunanistan'ın seyahatler getirmiş var ya.
Burada
Türkiye'deki gibi değil. Çok güzel.
kızım Türkiye'nin kolonyası daha iyi değil mi abi?
Kolonya demiyorum, lokumdan bahsediyorum.
Evet.
Ha, lokum mu?
Lokum ve kolonya bizim işimiz.
Lokumdan bahsediyorum.
Tabii. Türkiye'de mi lokumla kolonya. Değil mi abi?
Evet.
E tabii canım öyle de ama Yunanistan'ın çok güzel.
Siz YouTuber mısınız?
Ha?
YouTuber mısınız?
Evet.
Evet.
<laughs> Nasılsın?
İyidir.
İyi. Çekeceğim. Bir zar çekeyim seni.
Çöktü yapacağım. Niye
Çek, ne olacak?
<laughs> Reklam olur bari ya.
çekmiyorsun? Allah Allah.
Kaç senedir buradasın abi?
On sene.
on sene. İyi ya. Nasıl durumlar? on sene nazaran şimdiki durumlar?
Vallahi eskiyi arıyoruz yani.
Arıyoruz değil mi abi?
Arıyoruz. Gelen yani
Bütün esnaf öyle söylüyor abi. O kadar gezdik.
gerçekten öyle.
Gerçekten öyle. Her taraf bitik.
Gerçekten öyle. Şimdi e, bu sezonlarda mesela dışarıdan gelen Almancı tabir ettiğimiz
Evet.
Onlar uğruyor.
gurbetçiler geldiği zaman bayağı bizlere faydası oluyordu.
Fark olurdu.
Ol, oldu tabii.
Ama şimdi onlar tabii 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 çok pahalı geliyor.
Aynen. Çünkü onlara da pahalı geldiği için maalesef.
Onlara da onlar da yani alışverişi yaparken kısıtlı yapıyorlar.
Aynen. Tabii biliyorum. E biz bile artık abi buraya geliyoruz mesela daha çok kıstık bazı şeylerden.
Tabii.
Vallahi her şey ağırlaştı.
Biz bizi de etkiledi yani.
Şimdi e, siz bir Türkiye'yi mi geziyorsunuz, dünyayı?
Dünyayı da geziyoruz.
Dünyayı da geziyor.
Geziyoruz.
Türk, ben gitmedim gerçi de.
Şimdi ben her akşam, her akşam mesela Arda Pazarı var bilmem ne
Ben Türkiye içi geziyorum. Tabii
Aa, onlar.
yapıyor, şunlar
tabii hepsi tanıyor
<laughs>
bunlar.
arkadaşı onları.
Ha, hepsini ben onları takip ediyorum.
Gö tanırsın tabii.
Ha, evet evet.
Her akşam alıyorum tabletimi.
Evlendi o.
Ya, evlendi, yeni evlendi daha şimdi şey yaptı.
Evlendi. Evlendi. Ya, yeni evlendi. İzmirli o da.
Abi bu bizim bir sorunumuz oldu. YouTube işte vardı kanalımız.
Bizim çalındı ya bizim.
Çalındı.
Ha.
Tekrar açmak zorunda kaldım.
Bütün gittiği ülkeler şeyler hepsi silindi. İşte bir kaç ay oldu uğraşıyoruz.
İki ay oldu. Uğraşıyoruz işte. Tekrar.
iki üç aydır uğraşıyoruz tekrar.
E bizim de çalındı.
Hadi ya.
Evet.
Evet, sorma.
Hırsızlar. Neye uğraş, ne yapıyorlar anlamadım.
Hastalandı hastalandı sorma çok.
Ne bileyim ben.
O kadar emek verdik. Bir sürü abone var.
Evet.
Hepsi gitti.
Şimdi benim merak ettiğim bir de şu var. Şimdi bilmiyorum oraya geçer mi bu konuşmam da. Dünyayı geziyorum. Bu Arda Pazar
Ha.
Evet.
olsun, e, Uğur Kol olsun, şunlar bunlar mesela.
Evet evet.
Ben bunları hep, de, hep takip ederim.
Aynen hepsini biz akşam hatta seyrettik onları.
Ha. E, bir aylık masraf yapıyorlar. Otel masrafı, uçak masrafı, bilmem ne.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Şimdi bakıyorum biraz da kendi özgeçmişlerinden bahsediyorlar. Biz diyorlar şöyle şöyle böyle aileden geldik.
Aynen.
Allah Allah ya bu kadar şeyi nasıl karşılıyor?
Sadece sadece onların içinde Arda Pazar baba zengini yani. Onun para ihtiyacı yok.
Ha.
Ama abonesi de var.
Ha bir de şey var, Mert Öztürk var.
Ama
O da mesela, o, o da bayağı şey.
Mert Öztürk o açtı artık. O,
O, o aşmış T R T'ye falan çıkmaya başladı
Ama YouTube tabii para
ya, o
artık.
kazanıyorsunuz.
kazanıyor onlar.
O artık kanala geçti evet.
Ha, T R T şey yaptı, ondan sonra bunu onu izlemiyorum artık.
O artık o açtı o.
Çünkü oraya geçtiği için
Ee,
Oraya geçtiği için evet.
istemiyorum onu. Onu ha.
videolar o onları sattı.
Ha.
Yani
Neyse.
Herkesin yolu açık olsun inşallah.
Peki bu YouTuber bayağı bir mali imkan sağlıyor mu?
sağlıyor, şöyle sağlıyor. Abonem varsa yüz bin.
Hı.
En az yüz bin olması lazım.
En az.
En az yüz bin olması lazım ki yaptığın masrafı karşılasın.
Tabii.
He.
Bir de bin başı bin kişi izlerse sana belli bir miktar reklam parası veriyor. Aslında YouTube para ödemiyor sana.
He.
Google ödüyor. Google'da sana reklam veriyor. Sen reklamları döşüyorsun güzelce.
Aynen. Ama bin
Mesela on beş dakikalık bir rek- videom var.
evet.
on beş tane şey, on beş tane dizile reklamlar. Oradan gelen bin gösterime yani ülkesine göre değişiyor. elli liradan başlıyor. bin kişi izlerse ta beş yüz liraya kadar çıkar. bin liraya kadar. Hiç belli olmuyor yani.
Bir tane çocuk var orada stajyer gezgin diye.
He.
Genç on sekiz yaşında bir delikanlı.
Ha.
Stajyer gezgin evet duydum.
Ha, ta şeye gidiyor, Hindistan'a Hindistan'a gidiyor.
Ya iyi hoş da abi.
Yo bayanlar bile gidiyor.
Çok kişi kayboldu. Şimdi babasından gidiyor borç para alıyor elli bin yüz bin lira. Baba diyor bir olta atalım bak belki tutar diyor. O da tutmuyor. Göründüğü gibi değil, imkanı yok.
Tabii.
Bedava dünyayı gezemezsin.
Tabii gezemezsin şimdi. Ben de onu şey yapıyorum yani.
Tabii hep para. Adım başı para.
Tabii ki para.
İmkanı yok ya. Hostelde bile kalsan on dolar. O da ne yapar? dört yüz lira yapıyor.
Evet.
E yiyip içmeyeceğim sen.
Evet. Bir lokantaya girdim.
E, bin lira, her gün bin liraya, bin lira lazım sana.
Her gün.
Evet.
Uç, uçak parasını, yol parasını saymıyorum.
Bir mesela bir şey alıyor, Hindistan'a gidiyor, bilmem ne bir şeyler bir şeyler.
İyi abi teşekkür. Sağ ol.
Rica ederim, hoşça kalın.
Sağ ol. İsmin nedir?
Hasan.
Hasan abi.
Hasan Çolak.
Sağ ol abicim. Arkadaşlar şöyle bir şey sokağa daha geldik. Bu kale şeyine çıkıyor Selda. Gel bakalım. Evet. Şöyle. Hafiften rüzgar var Meltem. Hakikaten güzel. Evet arkadaşlar, Sığacık e, iskelesine geldik, limanına geldik. Şöyle balıkçılar burada. Tabii balıkçılar sabah sabah tutuyorlar. Şimdi evlerine gidiyorlar.
Şimdi evlerine
E, ayıktım. Te, e, bordoya yanaştırmışlar teknelerini. Şöyle yürüyelim bakalım. Hava çok güzel, serin. Hafiften rüzgar var. Harika. Çoğunlukla pansiyon. Bakın. Şehirli pansiyon. Şöyle ara sokaktan girdik. Kiralık da var Seda. Sahibinden kiralık. Yani çoğunlukla kafe, otel, pansiyon yapmışlar. Harika, temiz. Değil mi Seda? Güzel. Şöyle duvarlara resimler yapmışlar. Şöyle bir sokak. Bakın harika. Şöyle ilerleyelim. Bakın evlerin orijinalini hiç bozmamışlar. Bir tadilatta burası. Orijinal. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Bir bakalım neymiş burası. Evet. Sevgili dostlar, burası cephanelik diye geçiyor. <laughs> Herhalde. Tabii daha o zamanlar burası kapalımış üstü. üstü.
Oy, oyuk yerler var.
Ha, oyuk yerler. Şöyle bir bakalım şuraya Seda, ne var?
Yapılmış yani.
Şöyle bir bakalım içeride ne var ne yok. İzleyicilere gösterelim.
Almamışlar. Bir boyutu var.
Herhalde. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer. Cephanelik diye geçiyor. Tavan gördüğünüz gibi çok güzel sıralanmış. Böyle. Hadi öbür tarafa da gidelim bakalım.
Evet.
Sıra buraya geldi. İkinci cephanelik. Evet, ne var Selda?
Çıkılıyormuş ama iptal olmuş tabii.
Ha, merdiven çıkıyor yukarı. Gördüğünüz gibi burası da bir cephanelik. İşlemeleri görüyorsunuz. Dizaynı harika gerçekten. Çok güzel.
Sahile çıkıyor kapıları.
Sahile çıkıyor hemen. Şuradan bir sahile çıkıyor. Taşların falan dizilimi güzel olmuş. Hadi çıkalım. Evet, buradan sahile çıktık. Evet. Balıklar temizleniyor. Bak Selda, burada turlar da var.
Evet, buralar da var.
Ha, Selina bot turu diyor bak.
Ya İzmir'e çok yakın. Gel turunu yap.
Karşıdaki adalara falan gidiyor.
Evet.
Eşek adasına gidiyor.
Şansımız da bugün serin hava.
Evet.
Neyse ki var.
Yo, fena değil ya.
Evet.
Ha, ada turu köy gezileri iki yüz T L'miş.
Aa, çok uygun.
Şöyle iki yüz T L bence çok uygun.
Çok uygun.
Hem te-, tekne havası alıyorsunuz.
Genelde de efsanedir. Evet, çok güzel.
Güzel. Şöyle yanı. Arkadaşlar tekne turu değil mi? Selda iki yüz lira iyi.
iki yüz lira hiç normal yani.
Gerçekten normal. Nasıl Seda, memnun musun gezilerden?
Memnunum. Hepsinden memnunum. Burası da ayrı bir güzel.
<laughs> Evet.
Daha koylar var.
Arkadaşlar şimdi dondurma alacağız.
Kahramanmaraş değil mi o da?
Arkadaşlar dondurma burada. Kaç oradan? Şöyle bir top elli, iki top seksen, üç top yüz lira. Neyli vardı abi eksili?
Abi yirmi dört çeşit var.
Karadut alayım ben.
Karadut'unda şeker yok abi.
O bir top mu?
Şeker yok.
O iki top o.
Şekersiz.
Bir top değil mi ablacığım burada? Bir top çocuk fazla koydu.
Başka ne var abi? Bundan başka?
Bağ badem, Oreo, karamel.
Bal badem nasıl?
Bal badem öneririm, çok güzel.
İyi, bana bal badem olsun. Bol kepçe olsun.
Şekersiz oluyor ya.
<laughs>
Nasıl oluyor?
Ben şeker yapmıyorum. Zaten meyvenin kendi şekeri var.
Ha, meyvenin şekeriyle ay çok güzel.
Kafana göre.
Aa, abi mikrofonunuz mu var?
Adın ne senin?
Haktan.
Hasan.
Haktan.
Haktan.
Haktan. Ha, kaç yaşında Haktan?
on bir.
Haktan şu gözleri ver de beş dakika. Kiralık <laughs> takayım. Ne güzel gözlerim var. Arkadaşlar şöyle aldık.
Sana tor torpil geçtik ama.
Topu elli, elli T L.
iki top seksen, üç top yüz lira.
üç top yüz lira.
Dur abi, seni sana abone ol.
Şöyle.
Vallahi iyi olur ya. Biz de geleni çocuklara veriyoruz. Sen tutsana şunu.
Gezgin.
Gezgin Şef. Gezgin Şef Birol de.
Mezgin şef diyor.
Birol.
Bir ol.
He.
Çıktın hemen.
Tamam abi, afiyet olsun.
Ya oğlum al. Al be Allah'ın seversen.
Aa, olur mu öyle şey? Vallahi olmaz.
Aa, kabul etmem bunu. Al.
Falan.
Çocuğa verirsin.
Abi yedi yüz doksan altı abone.
E daha yeniyiz ya. İki ay oldu.
Az bizim.
<laughs> Var da çalındı bizim kanal.
Bizim şey çalındı.
Arkadaşlar bu bir topu elli lira. üç top alırsanız yüz lira indirimli. Gerçekten çok güzel. Topu elli lira nasıl sizce? Burası Sığacık Seferihisar. Bana afiyet olsun.
Evet dostlar, şimdi bir sokağa daha girdik. Şöyle sağlı sollu kafeler. Selda önden gidiyor. Şöyle çok güzel bir eve geldik. Gerçekten harika. Seda da poz ver şöyle evin önünde. <laughs> Hakikat güzel.
Ellerim biraz çok tatlı.
Ha,
Ay.
bakımlı ya gerçekten. Şöyle pansiyon yapmışlar. Pansiyon, otel. Gerçekten renk renk. Harika evler ya gerçekten ya. Çok güzel. Kırlangıç Otel de burada. Şöyle. Evet dostlar, Seferihisar Sığacık'tayız. Şöyle Sığacık Camisi'ne girdik. Aşağı yukarı bin beş yüz ile bin altı yüz yılları arasında yapılmış. Bir içeri gireceğiz, bir göstereyim size. Şöyle terliklerimi bıraktım burada. Şöyle gördüğünüz gibi e, Osmanlıca yazıyor kitabesinde. bin beş yüz ya elli ya altmışlarda bir bakacağız şimdi.
Seferihisar Sığacık Camii, on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde Bahriye Komutanı Parlak Mustafa Paşa tarafından yaptırılmıştır. Caminin onarım kitabesinde H bin üç yüz otuz beş, miladi bin dokuz yüz on dokuz tarihi geçse de bu tarih bir onarım tarihidir.
Evet dostlar, içeri cami e, namaz kılıyorlardı. E, rahatsız etmeyeyim diye içerisini gösterdim. Fena cami değil yani, güzel. Şöyle Osmanlı'dan kalma bir cami. Evet, burayı da görmüş olduk. Bir yere geldi. Bakın böyle çeşme var. Akıyor böyle. İçilir mi acaba? Ha, otomatik.
Bilmiyorum. Hayrat suyu diyor.
Neyse. Ha, hayret arkadaşlar, Arnavut ciğeri var. Şu Arnavut ciğeri mi?
Arnavut ciğeri abi.
Porsiyon ne kadar?
Porsiyon dört yüz yetmiş lira abi, yanında patatesi ve soğanıyla gelip beraber geliyor. Yarım porsiyon da verebilirim abi istersen. Ya da onun yerine İzmir köfte de verebilirim. O daha yeni geldi. O da pilavıyla beraber geliyor.
Yok ya.
Açıkma.
Evet dostlar, neler geldi hemen bir bakalım. Şöyle dolmamız var. Yaprak sarma değil mi Seda?
Yaprak sarma.
Şu ne? Şu bir say bakalım Seda.
Adını unuttum şu anda.
Kabak.
Kabak çiçeği dolması.
Evet.
Ay nasıl unuturum, ben Giritliyim biliyorsun yani.
Ya ya nasıl unuttun anlamıyorum.
Biz Giritliyiz. Şöyle.
Şu nedir?
O yaprak sarması.
Şöyle yaprak sarması arkadaşlar. Hakikaten güzel.
Şöyle.
Şu da kuru, ilk önce bir tanıtalım. Kuru dolma, biberi, patlıcanı.
Bol limonlu.
Şöyle ciğeri var, Arnavut ciğeri. Şimdi Selda nasıl yiyeceğini gösterecek. Nasıl yiyorsun Selda? Ne yediğini ne?
Aslında bunu bir lokma diyeceksin de biraz kibarlık tasladım da.
Ha. İsmi neydi onun?
Kabak çiçeği dolması Birolcuğum.
Ha. <laughs> Kabak çiçeği dolması. Ben de bir tane alayım bakayım tadına.
Hmm.
Gerçekten.
Ay nasıl? Sanki midye yedim. Midye.
Hı.
Harika. Gerçekten
Arkadaşlar içeriği sanki midyeyi andırıyor.
çok güzel.
Şöyle yaprak da aldım bir tane. Üzüm yaprağı şöyle. Onun tadına da bakalım.
Hmm, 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 hmm.
Yani ben beğendim, gerçekten güzel. Değil mi?
Ben de beğendim. Çok güzel. Sanki içinde kıyma da var.
Olabilir.
Kıymalı gibi.
Şimdi lahana dolmasının tadına bakacağız. Şöyle limonunu sıktık. Şöyle limonunu da sıktık. Bence sınıfı geçti burası.
Bence de çok güzel.
Evet. Şimdi bir ciğerin tadına bakalım. Arnavut ciğeri.
Soğanlıya bak, çok güzel.
Biraz da kırmızı soğan. Sumaklı güzel yani. Arkadaşlar şimdi patlıcan dolmasının tadına bakıyoruz. Gerçekten güzel. Sanki ciğer sert gibi geldi bana.
Saçmalama biraz.
Değil mi?
Hayır. Gayet yumuşacık pamuk gibi olmuş.
Evet, yumuşak, yumuşak. Lahana dolmaları da güzel. Şöyle bakalım.
Burası hemen kapıdan ilk girişte ilk lokanta.
Arkadaşlar kapıdan ilk giriyorsunuz ya, o yuvarlak bir kapıdan geçtik ana yerinden. Girdiğin zaman yüz metre ileriden. Ben limonu tekrar sıkayım. Şöyle.
Arkadaşlar bana afiyet olsun. Tekrar görüşeceğiz. Evet dostlar, sildik, süpürdük. S T K'nın doydu mu?
Çok doydu.
Değil mi?
Harikaydı hepsi.
Ya. <laughs> Arkadaşlar beş yüz lira bu.
Kesene bereket.
Kesemize bereket. Evet dostlar, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk Seda'yla beraber. Değil mi Seda? Nasıldı? Karnımız doydu yani.
Güzeldi. Ya sebze yemek daha güzel.
Evet.
Aslında balık var, et var da bıktık yani.
Evet. Şimdi Seda'da bir şey içti. Maden suyu mu da limonata? Aa, çok güzel soda içtik ama biraz üzüldük yani.
Evet, limonlu soda içtim. Soğuk soğuk içtim ama
seksen lira aldılar.
evet seksen lira çok fazla yani.
Çok. Evet yani su içtim ben, yirmi beş lira aldım.
Bence buradan duyuralım. Biraz saçma fiyat.
Suya yirmi beş lira aldı.
E hadi onu geçtin oturdun.
Ee, bakın dostlar, şuraya görüyorsunuz mu? Çok güzel bir bakımlı bir yer. Harika yani. Gerçekten sığacık kale içi. Güzel. Üzüldüm yani. O kadar kazıklamayın kardeşim bizi ya. Bizi kazıklamayın ya.
Evet, aslında YouTuber'cılara indirim yapsalar.
Abi bir tane turist yok. Bir tane turist yok. Kazıklaya kazıklaya. Kusura bakmayın, biraz yani sinirlendim.
Evet.
Neyse.
Cennette ben de
Ama çocuk dondurmayı iyi verdi, elli lira.
Dondurma hatta ücretini almayacaktı.
İyiydi.
Biz dedik, ısrar ettik de verdik.
Arkadaşlar ücretini almayacaktı benden. Israr ettim, öyle aldı.
Gerçekten. Ya biz onu istemiyoruz zaten ya bir YouTuber olarak.
Gerçekten almıyordu. Biz zaten onu istemiyoruz. Hani şey neyse onu al kardeşim.
Ortasına bu.
Hani geçirmece olmasın.
kırk T L yeterli mesela.
Ha, hep, hep geçirmece.
seksen ne oluyor?
Bak bir tane turist yok. Bakın.
Yok, bomboş.
Allah'ın kulu yok. Bakın.
Evet.
Gene kazıklamaya çalışıyorlar. Ayıptır be.
Orada indirimli oldu yemek ama sodadan çıkarttı.
Sodadan çıkarttı. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz şu an Düldül'deyiz bizim arabada. Değil mi? Düldül koydum ismini.
Evet.
Arkadaşlar kapanış yapıyoruz. Gezdik, dolaştık. Biz ondan sonra Seferihisar'dan sonra Urla'ya geldik. Bizim bir akraba var. Orada denize girdik, eğlendik.
Aynen. Çeşmealtı.
Yani Seferihisar, Seferihisar'ı gösterdik.
Gösterdik.
Sokaklarını falan filmde.
Aynen. Burayı da önceden göstermiştin zaten Çeşmealtı.
Gösterdim de yani.
Ha.
E, şimdi bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hafidezin. Good night. Allah'a ısmarladık. Bye.
Bye.